Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte meta'ya tekrardan dönen Okçu Kraliçe Domuzcuk destesiyle maçlar atacağız. Maçlara geçmeden önce alt taraftan videoyu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Hemen ilk maçımıza geçelim. Köprü başından direkt spam yaparak başladı Dart'ı. Büyük ihtimal bait tarzında bir deste oynuyor. Ee, bu deste bu aralar çok popüler olmaya başladı. Şöyle biraz gelsin. Tamam şimdi o patlayacak zaten. Güzel oldu. Hatta domuzcuklarla güzel hasar verdik. Ee, kraliçe zaten çok güçlü bir kart. Hmm. Dediğim gibi adam bait oynuyor. Şimdi buradan bisikletleri çıkarak o zaten öyle geleceği için erkenden bir tomruk. Çok güzel sıfır hasar yedik. Hmm, hemen bir okçu kraliçe. O buz rahatlasın, çok önemli şu an. Hatta bize zaman kazandırdı orada. Sağdan hatta öyle yapmaktansa şöyle bir atayım. Şu ortalı bir tahmin. Belki kulesi vardır. Çok boş kullandık. Tamam, orada kraliçe yaşıyor. Bir de özellik basacağım. Çete gelir diye aynen. Şimdi buna bir paket. Kraliçeyle güzel vurduğumuzu düşünüyorum. Gayet iyi vurduk. dokuz yüz seksene kadar. Şimdi bu deste neden böyle popüler oldu? Biliyorsunuz ki kart döngüsü kalktı. Ve sürekli kraliçe atabiliyoruz. Kraliçe zaten çok güçlü bir kart. Fake mi yedik? Eyvah. Eyvah eyvah. Bravo. Neyse şu anlık bu hasar çok önemli değil. Teşekkür ediyor. Rakip de bizden şey çıktı. Hmm, domuzları bölelim. Adam biraz iksir harcayacak. Valkür atabilir. Aynen. Neyse en azından hmm, buradan bir top kurmakta fayda var. Dart atabilir. Dart'ı nereye atacaksın? Sağ sol. Belki diş atmaz. Şimdi elimde evrim var diye evrimi kullanmamazlık yapmayacağım. Çok güzel buzruğu. Bize güzel bir zaman kazandırır. Don bir kere daha. Ama kuleye vurma. Şerefsiz. Arkadan okçu kraliçe. Köprü başından dart basabilir. Elimde tomruk hazır. Tamam. Hemen iskeletler. Belki oyunda salmış da olabilir. E benim namına atsaydın o ne biçim bir şey lan. Evrim var kürünü aynen. Erkenden bir özellik basacağım. Çok güzel. Orada dartı da alsak aslında. Çok iyi. Oraya bir iskelet hmm. Hemen topla atalım. Bu sefer fake yememeye çalışacağım. Hatta nereye attı o? <laughs> Oğlum o ne biçim bir şey atışıydı. Bravo diyek rakibi. Neyse en kötü deprem döndürürüz. Ne yapalım. Hatta biz desteği tekrardan döndürek. Zaten oyunu biz aldık. on saniye var. Adam da mal mal emoji atıyor. İyi oyundu diyek. Bence rakip bu saatten sonra daha fazla zorlamasın. Hala da zorluyor. Hemen güzel attık. Domuz atsak oyun bizde. İyi oyundu. Ben hemen size diğer maçı aktarayım. Hayda direniyor, helal olsun.
Bol şans reis. İnşallah böyle muhafızlı bir deste yoktur. Hemen kraliyet domuzlarını böldük. Hmm. Buraya bir Allah kahretsin. Eyvah. Çok kötü attık ya. Daha fazla hasar vurabilirdik. Depremi biraz bekletmem lazım. Çok aceleci davrandım. Neyse. Mezar taşı, iskelet ordusu. Ne oynuyor lan bu? Büyük ihtimal prens destesi falan oynuyordur ya da mezarlık. Belki de iksir golemi, nereden bilelim. Hmm. Hemen bir iskeletler. Tamam, çok fazla iksir kullandı. Hemen bir kraliyet paketi. Sol taraf iskelet e, şeyi. Pardon, iskelet lan. E, tam ana kuleyi açtı. Buradan top çıkacağım mecburen. Buz ruhu. Özellik basmadan dondurabilir miyiz? Basma. Çok iyi ya. Acaba ne destesi oynuyor? Hala bir atak kartını çıkartmadı. Havan olabilir. İksir golemi, dev prens. Bu tarz destelerde bu kartlar var. Tam piç kartı böyle. Özellikle iskelet kral varsa ya mezarlık ya iksir golemi. Hmm. Şimdi soldan bilerek çıkaracağım. Zaten kraliyet paketi hepsini durdurur. Tamam, hemen şöyle bir tomruk artı paket atsak. Özellik basacak. Abi yapma ya. Hmm. Şöyle tam çok güzel oldu bu. İskeletler keşke önden gitseydiniz ya. Hemen bir özellik. Ay tomruk. Çok güzel vurduk be. İyi ki bu arada sol taraftan göndermişim kraliçeyi. Sağ tarafta heba alacaktı çünkü. Hazır elinden şey çıkmışken kasırgası var biliyorum ama. Şöyle bir top. Uf. Efsane bir şey yaptık var ya. Neyse dur. Şimdi yıldırımı var. O da sol taraftan gelecek. Erkenden önden bir kraliçe. Ama kuleyle vuracak değil mi? Yapma ya. Uf. Şu mallıkları yapıyoruz ya. Hiçbir şey demiyorum ben. Tamam. Bu arada rakip bu kadar iyi oynam. Bu iksir bolluğu nereden geliyor acaba? Hemen depremle kırak orayı. Ama iskelet ordusu için tomruk yetişmedi. Yapma. Tomruk iyi oyunda. Bu saatten sonra hayatta çeviremez. Ben sana da zaten kaybedemem. Adamın destesine bakacağım maç maçtan sonra. Bakalım hangi desteği kullanıyormuş. Atak kartını çıkartma çünkü. Şimdi prensese tomruk atalım. Muhtemel dart falan atabilir. Hemen okçu kraliçe. Oha oğlum dur amına koyayım, ne yapıyorsun?
Tamam, çok güzel savunduk. Onlar da acayip bir şekilde atağa çıkar. Hem kraliçenin özelliği de olar. Ama tamam, sağ taraf. E ne yapacaksın ki? Çok kötü oynadı bu arada bu da. Oğlum Tesla değil lan. Abi herkeste iskelet ordusu olur ya. Her turnuvada da evrimli değil, bir şey değil. Neyse, tomruğu harcamayak. Şöyle şunları geri çekek. Tamam, hemen okçu kraliçe. Yıldırımı var mı acaba? Düşünsenize bir anda buradan prenses, prens. Ne var ne yok atıyormuş. Erkenden bir buzuru. Duruma göre paket çıkabilirim. Şu anlık çıkmayacağım. Tamam, o da şey yapmadı zaten. Orada bu kraliçe ölmesin lan. Hmm. Tamam şu, dur lan dur. Kral bir sakin ol. Hemen bir depremde bırakacağım. Şöyle prens için bir tane vurdu ya. Arkadan bir okçu kraliçe. Aynı taraftan da zaten evrimci cadı yattı. Bir tane daha top kuracağım. Köprü başından prenses atmasın diye. Şimdi şunu erkenden bir paket çıkarmak mecburiyetindeyim. O salak orada erkenden gebersin. Hemen domuz aynen. Sol tarafa hemen şey. Hemen bir Tesla için. Bir özellik. Tomruk da basacağım. Tam orada prens heba oldu. Tamam, çok güzel, hadi vurur musun kuleye? Lan zar zor vurdun gittin kuleye ya. Tamam, buradan kraliçeyi çıkaralım. Keşke aynı yerden çıkarsaydık. Kötü oldu. Şimdi hemen iskeletlere gelmesi için çok güzel, orada cadının da canını aldık. Şimdi mezarlığa karşı bir sürü cevabımız var. Deprem atabiliriz, şey atabiliriz. Hatta şöyle bir atak deneyeceğim yalandan. Şöyle buraya Tesla kurar bu. Elimde var bir. Hmm. Adam bize bayağı bir anti. Ne diyorsunuz? Tamam. Sol taraftan bir atağa çıkalım. Sağ tarafı destekleyemesin. Bir ooo. Hadi be. Lan oğlum ha. Sıçtık gibi. Deprem yetiş yetiş yetiş. O yeterli olmayacak ki. Tomruk. Artı buzruğu. Prenses basma. Hemen paket. Dondur onu orada hadi. Heh. Güzel. Paçayı zor kurtardık. Tekrardan bir kraliçe. Büyük büyüsünün olması bizim için hayvan gibi bir avantaj. Önce bir top kuracağım şuraya. O gelmeyecek ki. Ekstra hemen bir tomruk. Cadı orada iskelet çıkar. Allah kahretsin.
Buradan hemen deprem. Deprem erken attığımızın bu adam farkında ve ona göre oynuyor. Huzuru. Tomruk. Özellik. Yakalan artık. Tamam. Buzru. Bir saniye beklettim. Öyle deprem attım. Hemen şuraya bir tomruk. Ekstra top. Buzru. Hadi artık. Tamam. Arkadan bir kraliçeyi bırakabiliriz. Aynen o adam da öyle düşündü zaten. Hmm. Bir tomruk. Sonra bir iskeletler. Sağdan gidiyormuş gibi yapıp bir anda soldan gireceğim. Tamam, çok güzel. on saniye.